Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Eğlence dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Barış Arduç ve Gupse Özay arasındaki çalkantılı ilişki, uzun süredir devam eden ayrılık söylentilerinin ardından netleşmek üzere. Çift, dün gece basına ortak bir açıklama yaparak konuyu son kez ele aldıklarını belirtti. Sakin ve soğukkanlı bir tavırla basın karşısına çıkan Barış Arduç, sürecin kendileri için kolay olmadığını ve duygusal uyumsuzluğun ilişkilerinin bitmesine katkıda bulunduğunu vurguladı. Ancak en etkili açıklama Barış'ın temkinli ifadesiydi: "Hayatımda yeni bir sayfa açıldı. Ve bu süre zarfında duygularım değişti. Artık Elçin'e karşı özel bir şeyler hissediyorum." Bu açıklamaların ardından gözler bir süredir Barış ile aynı projede yer alan Elçin Sangu'ya çevrildi. Genç oyuncu, yakın zamanda verdiği bir röportajda sosyal medyada tartışma yaratan muğlak bir açıklama yaptı: "Bazen tanıdığınızı sandığınız insanlar sizi şaşırtabilir." Dün gece sessizliğini bozarak kısa bir açıklama yaptı. "Hayatımda olup bitenler hakkında konuşmak istemiyorum. Zamanla kalbimiz bize ne söyleyecek göreceğiz." Gupse Özay ise görüşme boyunca olgun bir tavır sergiledi. Ayrılığın karşılıklı saygı çerçevesinde gerçekleştiğini belirten oyuncu, sözlerini şöyle tamamladı: "Biten bir ilişkinin sevinçle sonlanması gerektiğine inanıyorum. Hepimiz yollarımıza, her zamankinden daha güçlü bir şekilde gideceğiz." Bu açıklamanın ardından sosyal medya ikiye bölündü. Bir taraf, üçlü arasında bir süredir barıştıklarına dair söylentilerin dolaştığını iddia ederken, bir diğeri bu sözlerin tamamen yanlış yorumlandığını savundu. Barış'ın özellikle "son kez konuşuyorum" vurgusu, medyaya daha fazla açıklama yapmayacağı yönünde bir mesaj olarak yorumlandı. Elçin Sangu Nun gelecek hafta yeni Kiralık Aşk dizisi için düzenleyeceği